Herobrine, bir Minecraft efsanesi. Alfa sürümlerinden beri oyunlarda görünüyor gibi akımlar başladı. Clickbaitler oluşturuldu. Sizi oyununuzda gizlice takip ediyor gibi, evinizi yakıyor, dünyanızı bozuyor, tapınakları inşa ediyor gibi gösterildi. Ama hiçbiri aslında gerçek olmamıştı. Peki olsaydı? İşte bu soru için oluşturulmuş modlardan birini oynuyoruz. Daha fazla böyle videolar gelsin isterseniz tek yapmanız gereken like atıp abone olmak. Ve bu cebinizden bir kuruş bile götürmeden olan şeyler. Ama bana çok yardım oluyor. O zaman iyi seyirler dilerim. İlk yayın açtığımda abi ben bunu oynamıştım ve o yayın kimse gelmemişti. Konuşuyordum. Konuştukça kimse gelmiyordu. YouTube'u geliştireceğim. YouTube'da iyi bir geliştiğim zaman yayınlara başlarım. Lütfen uyuyabileyim. Onları ben koymadım. Sabah olsun oraya bakacağım. Benim koymadığım o kadar belli ki. Tamamını kırarsam ne oluyor? Büyü falan mı bozuluyor amına koyayım? Evet, büyü bozuluyormuş. Ama bozulan şey büyü değil. Adamsan gel lan Herobrine piç. Gelem. O neydi am? Sen manyak. Yatağımı biraz daha şuralara mı çeksem? Evi buraya yapacağım çünkü. Ya da şurası daha mı iyi lan? Tam böyle karmaşanın ortasında şöyle bir ev. Evet, buraya daha mı iyi olur? Bak. Bak ne yapayım biliyor musun? Şuraya yapayım abi. Bunca karmaşanın ortasında huzurlu bir ev. Bak. Kapısı şuraya doğru baksın. Ya da buraya baksın. İki kapılı olsun, tamam mı? Hayır ya. Şuraya olduğu kadar. Başka 4 mü geliyor? Ha, o zaman bir kat şöyle alacağız. Dostum çekil oradan sen de. Böyle. Orospu çocuğu. Köpek git. Köpek.
Köpek yardım et köpek. Ben ev yapıyorum.
Mustafa Kemal.
Ya. Bak nasıl biliyorum ibne. Orospu ev. Al ye. Ne oluyor lan? Kevin kim oğlum? Bir yerden biri izliyor ama. Ne izliyor lan? 3. Ha, bana biraz da taş lazım. Siktir git. Ananı sik. Kapıyı kim açtı abi?
Oğlum pisuvara kim sıçtı?
Siktir git. Senin yüzünden geliyor her şey başıma. Ben ev yapıyorum.
Mustafa Kemal.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Ya. Evimin ağzına sıçmış. Bu ne lan, portal mı bu amına? Evet. O zaman
Mustafa Kemal.
Bunu burada bitirelim. Çünkü daha yapacak bir şey kalmadı. Daha bir hedefim kalmadı şu an. Yeni bölümü bilmiyorum. Belki pazartesiden önce, belki pazartesiden sonra atarım. O zaman bu videoluk bu kadar. Ben kaçanzı. Zaten bir saat olmuş zaten videoyu başlatalı. Bunun şeydir, editidir, cart curtu derken 3 saate bulacak. Benim de işlerim var bugün. Öyle o zaman. Kendinize iyi bakın. Ben kaçar. Bitiş yapamamışım. O yüzden yine bir ses ekleme şeyi duydum. Gereksinimi falan. Anladınız siz. Bu arada baştan söylemem lazımdı ama ona şu an çok üşendim. Çünkü videoyu 5'te atma sözüm vardı. 5.30'a gitti. Bu video en erken 6'ya yani 7'ye gidecek. Şu an saat 6 zaten. Ne anlatıyorsun lan diyeceksiniz. Haklısınız. O zaman bugünlük bu kadar olsun. Bugün değil aslında. Aradan bir 3-4 gün geçti ben bu videoyu çekeli. Yeni atıyorum. Çok yoruldum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Söylemem gereken şey de hepinizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Bu kadar. Diyebilecek başka bir söz yok. İyi günler dilerim.
Mustafa Kemal.